Evet evet anlıyorum müdüre hanımcığım. Çok haklısınız. Evet, tarih yaklaşıyor. Biz de çok heyecanlıyız. Evet. Evet. Hiç merak etmeyin. Biz hemen o konuyu ayarlıyor ol- <coughs> olacağız.
Şuna bak ya.
Tabii.
Yemişler yemişler hep kırıntı dökmüşler buralara.
Tabii. E, ziyarete geldiğinizde değişikliği fark edeceksiniz gerçekten. Evet. Evet. Tabii bana güvenebilirsiniz. Evet efendim. Evet efendim. E, şey... Hadi, hadi. <laughs> Hoşça kalın, hoşça kalın. E, evet, ben de size saygılarımı iletiyorum efendim. İyi günler. Aa, Reyhan! Reyhan ne yapıyorsun?
İz müsaade ederseniz temizlik yapıyorum Ümit Hanımcığım.
Duvara mı tükürdün sen?
Yo, sildim.
Neyse. Reyhan. Reyhan. <laughs> Önemli bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Dinlemiyorum kulağım sizden, buyurun. Bu ne burada? Çöp kovanızı atın demiyor mu size ben?
Reyhan. Bu, bu çok değil Reyhan, bu çok değil. Bak az önce müdür hanımla konuştum. Neyse tamam, gülmüyoruz. Çok ciddi bir şekilde. Az önce müdür hanımla konuştum.
Hı, dinliyorum.
Biliyorsun ki otelimizin çok önemli bir insanı ve hepimizin de patronu sayılır.
Evet. Evet.
Dedi ki yeni yıl yaklaşıyor dedi.
He, yeni yıl geliyor, ne güzel, yeni bir yıla gireceğiz. Her şey çok güzel olacak diye düşünüyorum umarım. Evet.
Ee, e, şimdi otelimizi de o şekilde uyarlamak adına bunlar yeni yıl süsleri. E, otelin girişinde bir ağaç var biliyorsun.
He, biliyorum, dışarıdaki büyük ağaç.
Evet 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 o bahçedeki ağacı süslememiz gerekiyor Reyhan.
<sighs> Tek başıma mı süsleyeceğim Ümit Hanım ben bu işi? Bu oteldeki her işi ben tek başıma yapıyorum zaten, ben anlamadım ya.
E, ben, ben, ben sana yardımcı olmaya çalışacağım. Buradaki işlerden fırsat buldukça ben sana yardımcı olmaya. Bak bunun içinde süsler var. Bu iş sende.
Tamam.
Ben de sana yardım edeceğim. Evet Reyhan.
Tamam, ben gidiyorum.
Evet sana güveniyorum. Müdür hanıma söz verdim, sen yaparsın.
Tamam hadi.
<laughs> Umarım yapar. E, bunun ne işi var burada ya? <laughs> Al. Resepsiyon.
Uf. Otelin giriş yolu burası. Şimdi buradan böyle gelen müşteriler, misafirler bu ağacı görecekler de wow, aman tanrım ne kadar güzel ağaç mı diyecekler. Sonra buradan böyle otele doğru girecekler herhalde. Neyse. Süslemeyi süsleyeyim de ben bu ağacı burada hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Bence bu Ümit Hanım'ın olduğu yerde lobide çok güzel olur. Ben en iyisi bir o ağacı alayım. Gideyim lobiye. Ee, tamam ben gidiyorum. Ee, amma da ağırmış bu ağaç ya. Koca ağacı yüklendim arkadaş.
Tabii efendim, ben rezervasyon işlemlerinizi gerçekleştirdim. Evet evet odanız ayrıldı. Yeni yılda bekliyoruz efendim sizi. Teşekkürler. İyi günler. Oh be. Bu iş de bitti. Gideyim de Reyhan'a yardım edeyim. Şu kalan süsleri de takayım. Ah.
Eh, Ümit Hanım, Ümit Hanım benim çok güzel bir fikrim var. Bak ben düşündüm ki bu. Nerede bu? Neyse gelir herhalde birazdan. Şimdi ben düşündüm ki bu ağaç lobide çok daha güzel görünür. Ee, ben bunu nereye koysam acaba? Arkadaş kocaman ağaç. Kocaman. Gözüme de bir küçük geldi. Bahçede daha mı büyük görünük durdu bu? Neyse koca ağacı sırtlandım, canım cebelleşim kalmadı. Ben bunu buraya böyle yapsam. Böyle yapsam. Ee, bugün olmadı. Neyse tamam sen dur. Heh, nereye koyacağımı buldum. Hı. Ah, mis gibi. Al sana yeni yıl ağacı. Gelen müşteriler de burada, misafirler. Hı. Misafirler de burada bu ağacı görünce pek bir mutlu olurlar. Ben süslemeye başlayayım. Şöyle birazcık süsleyivereyim. Ümit Hanım! Ümit Hanım!
<laughs> Reyhan! Reyhan! Herhalde başka bir işi çıktı. Ee, bu ağacı budamışlar mı? Daha uzun diye hatırlıyorum. <laughs> Ben başlayayım da süslemeye. Reyhan da geri kalanını tamamlar diye düşünüyorum. Hı.
İşte otelime geldim. Herkesten habersiz bir giriş yapayım da kontrol edeyim bakayım hazırlıklar nasıl gidiyor. Wow! İnanamıyorum. Otelin girişindeki bu yeni yıl ağacı muhteşem görünüyor. Gözlerim kamaştı. Misafirlerin de çok hoşuna gidecektir. Güzel. Şimdi otele giriş yapayım bakayım.
Uf, resepsiyonu boş bırakmamam lazım. Reyhan, ben iki saattir seni arıyorum lan. Reyhan, bu ne? <clears throat> Müdür hanım?
Müdür Hanım? Neler oluyor bakayım burada? Wow! İnanamıyorum. Bir yeni yıl ağacı daha. Gözlerim kamaştı.
E, müdür hanım kusura bakmayın. E, ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu hatayı hemen düzelteceğiz.
Gözlerim kamaştı diyor Ümit.
Ne? Gözleriniz mi kamaştı?
Evet, bayıldım. Otelin girişinde bir yeni yıl ağacı beni karşıladı. Gözlerim kamaştı. Lobiye geldim. Burada da gözlerim kamaştı. Hem de misafirlerimizin vakit geçirdiği bir alanda. Muhteşem. Kimin fikriydi bu?
E, yani siz şimdi bu e, lobinin orta yerinde koltuğun ortasına saplanmış bu şeyden memnunsunuz öyle mi?
Ya memnunum diyor işte, ne kurcalayıp duruyorsun? Ben yaptım müdür hanım, benim fikrimdi. Beğenmenize çok sevindim gerçekten.
Evet, Reyhan düşünmüş kendisi.
Evet. Aa, demek Reyhan'ın fikri. Güzel güzel. Sevgili çalışma arkadaşlarım, çalışmaya devam. Böyle devam edelim. Hadi hepinize iyi yıllar diliyorum. İyi seneler diliyorum. Hoşçakalın.
Kontrol etmek için gelmiştim. Şimdi gidebilirim. Sağ olun, sağ olun sevgili müdüremiz. Beni çok mutlu ettiniz. Ne? Maaşıma zam mı?
E, Reyhan öyle bir şey demedi ve gitti.
Demedi mi?
Hı hı, demedi.
Gitti mi?
Maalesef.
Tebrik edip gitti mi yani?
E, böyle oluyor zaten, ne bekliyorsun ki başka?
Üf, neyse. Benim mesaim bitti. Görüşürüz Ümit Hanım. Size iyi yıllar.
Sağ ol Reyhancığım, sana da iyi yıllar. E, fazlasını beklemek zaten hayal olur. <laughs> E, madem müdür hanım da bunu beğendi, böyle kalacak artık, yapacak bir şey yok. Hoşça kalın, iyi yıllar.